Merhaba arkadaşlar. GSM İletişim'de iPhone 11 akıllı telefon arka kamera ve kamera camı değişimi yapıyoruz. Kameradaki lekeleri görebiliyorsunuz. Beyaz zemin üzerinde daha çok belli oluyor. Bazen müşterilerimiz tozlanmadan kaynaklandığını düşünebilir. Bu durumda kamera değişimi gerekir. Alttaki vidaları açıyoruz. Isı tabancası ile cihazı ısıtıyoruz daha kolay açılabilmesi için. Dereceyi ölçüyoruz. Ekranı vakum ile çıkarıyoruz. Plastik pena yardımıyla ekranı çıkarıyoruz.
Plastik pena yardımı ile soketleri çıkarıyoruz. Cihazda kısa devre oluşmaması için plastik pena yardımı ile açıyoruz. Metal temas ettiğinde kısa devre oluşabilir.
Isı tabancasıyla kırılan parçaları çıkarıyoruz. Cımbız yardımı ile yapıştırıcı parçalarını ve eski cam parçalarını temizliyoruz. Yeni camın tam oturması için, arada boşluk kalmaması için. Yeni kameramız ve kamera camı. Çift taraflı bandı taktık.
Kamera camını takıyoruz. Kamera soketlerini taktık.
Sana geçen demiştim ya, orijinal direkt bize geliyor. Ne yaptın? iPhone 7
Garanti etiketimizi takıyoruz. Cihazı açıyoruz şu an. Kamerayı kontrol etmek için. Cihaz açıldı. Şu an kamerayı test ediyoruz.